Merhaba arkadaşlar, Defne'ye Tarifler kanalımıza hoş geldiniz. Özlem ben. Bugün size glutensiz bir börek tarifi hazırlayacağız. Tarifimiz mercimek böreği olarak geçiyor. Bazı arkadaşlarımız mercimek ekmeği olarak da duymuş olabilirler. Gayet sağlıklı ve çok lezzetli bir börek. Malzemelerimiz neler? 2 su bardağı kırmızı mercimeği nişastası alana kadar yıkıyoruz. 2,5 su bardağı suyumuz var. 2 tane yumurtamız, 1 yemek kaşığı tereyağımız, 200-250 gram kadar beyaz peynir olabilir, süzme peynir olabilir, lor peyniri olabilir. Biz süzme peynirle daha çok beğeniyoruz tadını. Siz kendi damak tadınıza göre peynir kullanabilirsiniz. Yarım demet maydanozdan biraz az maydanozumuz var. 3-4 dal kadar soğanımız var, taze soğan. Bir miktar da dereotumuz var. 1 tatlı kaşığı tuzumuz, 1 tatlı kaşığı toz biberimiz, 1 tatlı kaşığı kimyonumuz ve üzerini süslemek için çörek otumuz var. Kırmızı mercimeğimizi bir tencerenin içine alıyoruz. Üzerine 2,5 su bardağı suyumuzu ilave ediyoruz. Kapağını kapatıyoruz ve altını açıyoruz. Suyunu çekene kadar haşlıyoruz. İyice suyunu çektikten sonra altını kapatıyoruz. Üzerine 1 yemek kaşığı tereyağımızı ilave ediyoruz. Ve sıcağıyla bunu eritene kadar ve mercimeğe yedirene kadar karıştırıyoruz. Tereyağımızı erittikten sonra önce içine yumurtamızı ilave ediyoruz. Sonra yeşilliklerimizi koyuyoruz. Baharatlarımızı ilave ediyoruz. Peynirimizi de ekledikten sonra bütün malzemeler iyice karışacağı şekilde karıştırıyoruz. Malzemelerimizi iyice karıştırdıktan sonra hazırladığımız karışımı yağlı kağıt koyduğumuz fırın tepsimizin üzerine alıyoruz.
Üzerine güzelce düzleştiriyoruz. Ve çörek otuyla süslüyoruz. Sonra 180 derecelik fırında bir 20 dakika kadar, 20-25 dakika arası pişiriyoruz. Fırınına göre değişiyor. Sonrasında hazır olacak. Evet arkadaşlar, mercimek böreğimiz hazır. Gayet sağlıklı ve glutensiz bir börek. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olursanız sevinirim. Herkese afiyet olsun.